B'de düşman görüldü.
İş tamam.
Lan adama can ver.
Ama teleport
Spike düştü.
Alarm botu kuruluyor.
Spike B'de düştü.
Botumu kırdılar.
Solda.
Döndü.
Aldı.
Sen onu al, ben de bunu alıyorum.
Gitti ya.
Mermi kalmadı mermi.
Alırım ki şuradan.
Bekle, buraya geldiler.
Yine döndü. Yine döndü, yine döndü.
Taretimiz gitti.
Bekle bir gösterme.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal.
Mermi bitti.
Spike B'de düştü.
Döndü. Dönmedi. Teleport geldi.
Atladı.
Son 10 saniye. Spike yerleştirildi.
Adam.
Helal.
Ares'i de al Ares'i.